Evlerimizdeyiz, çıkmıyoruz. Ben de çalışıyorum ama çalışmadığım zamanların çoğunu, daha doğrusu hepsini evde geçiriyorum arkadaşlar. Malumunuz bir koronavirüs salgını var. O yüzden yani hepimiz aslında çok korkuyoruz ve endişeliyiz. Bunu birçoğumuz belli etmemeye çalışsa da bu böyle. O yüzden ben de evde kaldığım süre boyunca bir şeyler yapmak istedim, bir şeyler üretmek istedim. Hem de sizleri belki iyi hissettirmek için. Hem de belki biraz gelecek adına umut aşılamak için kendimize, ruhumuza bir şeyler yapmak istedim. O yüzden size sormuştum. Korona salgını bittiğinde yapmak istediğiniz ilk şey nedir diye. O kadar güzel şeyler gelmiş ki çok enteresan şeyler de var. Arada güldüğüm, eğlendiğim detaylar da var. Ben de bütün hepsini böyle size aslında anlatmak istedim. Daha doğrusu sizinle buluşturmak istedim. Bunlar zaten sizin cevaplarınız. Belki biraz hani moral buluruz ve birazcık da eğleniriz. Bak bu belki de en güzeli. Demiş ki birisi dolu dolu nefes almak istiyorum. Gerçekten haklısın. Çünkü şu anda soluduğumuz nefesten bile korkar olduk. Dışarıda bulunduğumuz her dakika soluduğumuz havadan korkar olduk. Aman işte virüs kapar mıyız? Aman karşımızdakinde virüsü var mı diye temkinli yaklaştığımız için ev haricinde dışarıda bulunduğumuz zamanlarda ben açıkçası çok korkuyorum. O yüzden ben de sana katılıyorum. Yani bu olay bittiğinde dışarıya çıkıp en çok istediğim şey dolu dolu nefes almak. Tabii ki sevdiğim insanlarla buluşup mükemmel bir ziyafet yapmak istiyorum demiş birisi. Güzel. Aynen bunu da yapamıyoruz. Gerçekten şu anda uzağız. Hani bırak ziyafet yapmayı insanlarla sevdiklerimizle yani o aynı evde buluşmayı bile yapmıyoruz. O kadar ki izole durumdayız. Yani ben öyle yaşıyorum ve hepimizin de öyle yaşaması gerekiyor. O yüzden gerçekten güzel, haklısın yani. Buluşup mükemmel bir ziyafet yapmak. Herhalde herkes şöyle yapacak. Bu olay bittiğinde bilmiyorum nasıl sonuçlanacak, nelerle karşı karşıya kalacağız, dünya neler yaşayacak, nasıl değişim yaşayacağız gerçekten bilmiyorum ama herkesin bence kafasında şöyle bir hayal var. Hep bu hikayelerde vardır, filmlerde vardır, ya filmlerin başında ya sonunda. Böyle kalabalık bir aile bir masanın etrafında herkes çok eğleniyor, çok gülüyor. Herkes kahkahalar içerisinde, sıcak bir ortam. Değil mi? Benim kafamda böyle bir şey var mesela. Uzaklaştığımız bir şeymiş bu aslında bizim son yıllarda. Bu anlamda belki evde kalmak, bazı şeyleri düşünmek gerçekten bize iyi geldi. Sana katılıyorum, ben de bunu çok istiyorum. Eve gelmemek, sabaha kadar koşmak istiyorum. Haklısın, ben de öyle. Dışarı çıkıp özgürüm diye bağırmak istiyorum demiş birisi. Güzel. Sevdiğimin yanına gideceğim. En çok istediğim şey bu. Evet, benim de gerçekten zorlandığım şeylerden bir tanesi. Evde vakit geçirmekten hiç yorulmadım, hiç sıkılmadım. Yani tam tersi keyif alıyorum. Beni zorlayan şey sevdiklerimden uzak kalmak. Yani bu çok zor bir şeymiş.
Dediğim gibi aslında unuttuğumuz bazı şeylerin farkına varmamızı sağladı belki de bu. Ben o kadar çok hızlı yaşıyormuşum ki bir dönem bu salgına kadar. Sağlığımın, evimin, sevdiklerimin belki yeteri kadar artık farkında değilmişim. Yani onlara yeteri kadar zaman ayırmıyormuşum. Zihnimde de öyle, fiziksel olarak da öyle. Biraz böyle bir titretti yani, böyle bir kendime getirdiğini söyleyebilirim bu olayın. Okulun taşını toprağını öpmek istiyorum demiş birisi ya. Okulu bile özlüyorsunuz değil mi? Enteresan. Halı saha maçı yapmak istiyormuş birisi. Güzel. Çiğdem Ceylan'a evlenme teklif edeceğim ne olursa olsun de. <laughs> Enteresan. Norveç'e gitmek, kuzey ışıklarını izlemek istiyorum demiş. Güzel bir hayal gerçekten. Ben de onu yapmamıştım. Yani Allah'tan gezmişim. Şu ara bilmiyorum belki de ne kadar sürecek bu. Yıllarımızı alacak belki de tekrar eski o yaşam formlarına dönmemiz bilmiyorum ama hiç pişman değilim. Kazancımın çok büyük bir kısmını seyahatlere, gezmelere ayırıyordum. İyi ki de bunu böyle yapmışım. Bundan pişman değilim ama Kuzey Norveç ışıklarını, kuzey ışıklarını ben de görmemiştim. O kadar ki yeri dolaşmama rağmen. Eğer ki bu salgından yakın zamanda kurtulursak benim de ilk listemde bu var. Tamam, listeme aldım. Kalan kolonyanı içmek istiyorum demiş birisi. Aman saçmalama, bunu yapanlar çıktı. Hayatlarını kaybettiler ya. Kendinize gelin yani. Böyle esprisini dahi yapmayın. Bunu gerçek sananlar olabilir yani. Hayır. Çok yanlış bir şey. Sakın. Saatlerce dışarıda kalmayı düşünüyorum. Viyana'dan selamlar demiş. Ben de buradan Viyana'ya selamlarımı gönderiyorum. Evde kaldığımız günlerin acısını bol bol gezerek çıkaracağım demiş birisi. Doya doya gezmek istiyorum demiş. Sokağa çıkmak istiyorum diyor. Tabii ki yani bu en çok istediğimiz şey. Kız arkadaşımı çok özledim, onun yanına gitmek istiyorum demiş bir tanesi. Biri demiş ki Karadeniz Trabzon yaylalarına gideceğim. Avaz avaz bağırmak istiyorum. İlk yapacağım şey bu demiş. Güzel. Benim de ilk hedeflerimden bir tanesi Karadeniz kıyılarında Doğu Karadeniz turu yapmak. Çok istiyorum. Temiz ve rahat bir uyku çekmek istiyorum. Mümkünse kolonya kullanmayacağım. Yani niye? Ben de kolonyayı sevmezdim biliyor musunuz daha önceleri? Birçok insan gibi belki. Ama şu anda olmadan adım atamıyorum. Yani kolonya temizliktir, ferahlıktır. Yani rahatsız bir uyku çekmenize sebebiyet vermez bence. Çok takılmayın ya buna. Boş ver yani. Aylardır konuşmak için hayal kurduğum eski sevgilimden özür dilemek, affetmesini beklemek istiyorum demişsin. Ya bunun için aslında beklemene gerek yok ki. Bir telefon uzaklığında yani illa çat kapı gidecek misin? Bence o ters tepebilir. Bence şu an ara ya. Eğer ki seviyorsan, onun da seni sevdiğini düşünüyorsan, hani korona salgının bitmesini beklemene gerek yok. Şu anda hassas dönemlerdeyiz. Yani belki de birbirimize insanlık olarak en ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdeyiz. Yani o yüzden arayabilirsin onu. Ara derim.
Ülke turu düşünüyorum diyor. Güzel, güzel bence de. Arkadaşlarla toplanıp felekten bir gece yapmak <laughs> istiyorum demiş birisi. Aynen öyle. Şimdilik dışarı çıkmak, dışarıda düşünürüm gerisini. Ne olursa olsun dışarıda bir şey yapmak istiyorum demiş. Ya öyle değil mi? Ne kadar enteresan ya. Ya ne kadar enteresan bir şey yaşıyoruz değil mi? Yani özgürlüğümüzün resmen farkına vardık. Şu anda özgürlüğümüz kısıtlandı bir şekilde. Hayatlarımızın tehlikeye girmemesi için evde kalmak durumundayız. Yani dışarıda geçirdiğimiz vakitler ne kadar kıymetliymiş meğerse, değil mi? Yani onlardan mahrum kalabiliyormuşuz aslında. Bunun hiç böyle olmayacağını düşünmüştük. Hiç böyle günlerin belki de gelmeyeceğini, bunların sadece filmde olduğunu, filmlerde izlediğimiz senaryolardan ibaret olduğunu düşünmüştük. Yani ben öyle düşünüyormuşum meğerse. O yüzden şu anda gerçekten birçok şeyin farkına vardım. Birçok şeyin kıymetini daha iyi anladım. Futbol oynayacağım demiş. <laughs> Ya evde oynamaya çalışmak biraz zor değil mi? Hele ki kısıtlı alan varsa. Doğru, futbol oynamayı da özler insan yani. Ben de bir challenge yapayım diyorum. Hani böyle erkekler başlattılar ya, futbol challenge başlattılar. Daha doğrusu işte böyle tuvalet kağıdıyla top sektirme challenge falan başladı. Ha, ben de onu deneyeceğim. Hatta bugün deneyeyim ya bahçede. Bakalım belki bir akım yaratırız biz de. Bir sona ersin de sonrasını düşünürüz, fark etmez <laughs> demiş. Doğru söylüyorsun, sen de haklısın yani. Önce bir şükredelim. Bir sona ersin, sonra ne yapacağımıza dair mutlaka hepimizin böyle bir fikri vardır ya. Hijyene devam etmek istiyorum. Bir de sevdiklerime sarılacağım. Ya belki bu kalıcı olarak bize bir alışkanlık olarak gelebilir biliyor musunuz? Hayatımızın bundan sonraki evresinde, yani salgın bittikten sonra da. Yani tabii hepimiz, birçoğumuz bence hijyenimize dikkat eden insanlardık ama hiç bu kadar ellerimizi yıkıyor muyduk? Yani ben şahsen hani günde 10 kere 15 kere el yıkıyorum. Yani normalde böyle bir şey yapmıyordum. Tabii ki kendime <laughs> dikkat ediyordum ama şu anda insanlarla sosyal mesafemizi koruyoruz. Kimseyle çok fazla dip dibe yan yana gelmemeye çalışıyoruz ki bu benim için çok zor değil. Çünkü ben zaten böyle sarılmayı çok sevmeyen, böyle mıç mıç bir insan değilim. Biraz daha aslında soğuk bir yapım vardır. Her ne kadar çok böyle samimi olsam da hani ruhen fiziksel teması çok sevmem ben ya. Aman sarılayım böyle, kolumu atayım, koluna gireyim falan. Benim için çok zor olmadı. Ama o el yıkama alışkanlığı, işte kolonya, dezenfektan kullanma alışkanlığı, işte bulunduğun yeri sürekli temizleme olayı bence kalıcı olarak yerleşecek gibi gözüküyor yani hepimize. Ben öyle hissediyorum. AVM'ye gidip gizlice sabaha kadar orada kalacağım demiş. Beni hiç çeken bir şey değil ya. AVM'ye giderdim ama böyle işimi halledeyim. Yani gittiğim sadece tek bir AVM var. O da evimin çok yakınında olan bir AVM'ye gidiyorum genelde. Gidiyordum daha doğrusu. Hani kapanmadan önce. İşimi halledip böyle tık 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 mağazalardan bir an önce çıkayım derdinde olan bir insandım. O yüzden beni AVM kısmı çekmiyor ama olabilir tabii ki yani onu da seviyor olabilirsiniz ama ya gizlice sabaha kadar orada kalmayın ya. Ne bileyim, sonuçta onunla bir ceza yaptırımı vardır diye düşünüyorum.
Kickbox'a devam etmek istiyorum. Arkadaşlarımı, hocamı, salonumu, maç yapmayı çok özledim demiş ve üzülme işareti koymuş. Ya haklısın, haklısın. Umarım o istediğin şeylere sağlıklı bir şekilde kazasız belasız ulaşırsın ya. Ya okulu ne kadar özleyen öğrenciler var ya. Hepsini şimdi ben tek böyle bir çatı altında birleştirdim. Tek bir mesaj okudum ama okulla ilgili o kadar fazla mesaj atmışsınız ki. Ya demek ki insan okulun bile kıymetini anlıyorsa ki hepimiz böyle okuldan kaçma, okulu kırma, aman tatil olsun, kar tatili olsun gitmeyelim falan böyle eğilimindeyiz dir. Yani geçmiş zamanlarımızda öyleydi. Şu an okula gidenler de muhtemelen bu olaydan önce öyleydi ama okulun bile kıymetini anlatacak kadar büyük bir şey yaşıyoruz arkadaşlar. Çok çok enteresan. 15 gün eve girmem herhalde <laughs> demiş bir takipçim. Güzel. Güzel güzel. Sahilde güzel bir piknik yapmak istiyorum. Oturmak, denizi izlemek, koklamak istiyorum demiş. Ne güzel bir hayal. Bu arada bunu yapanlar var. Yani şu anda insanlar, ne bileyim bu işin uzmanları vesaire resmi kurumlar bize evde kalın demesine rağmen geçtiğimiz hafta sonu ortaya çıkan bazı görüntülere çok sinir olmuştum gerçekten. Hani hayatında hiç koşmamış insanların koşası geliyor. Hayatında hiç bisiklete binmemiş insanlar depolarından bisikletlerini çıkartıp bisikletlerine biniyorlar. Hayatlarında hiç böyle aman işte bir tarafını kaldırıp da aman yürüyüşe gideyim modunda olmayan insanlar bir hava alayım bacaklarımı açayım derdindeler. Yani o kadar gıcık oldum ki geçen haftaki o görüntülere. Balık tutanlar. Ya abi aç mı kaldık, ıssız adada mı kaldık da hani balık tutuyorsun orada, yiyeceğini oradan sağlamaya yönelik sanki bir şey yapıyorsun gibi. Çok saçma ya, çok saçma. Umarım bu hafta sonu böyle bir şeyler olmaz. Zaten havada çok iyi değilmiş, yağmurlu ve soğuk gösteriyor. Belki bu insanları evde tutar abi ya. Gerçekten sinir oluyorum. Sevdiklerimize bol bol sarılmak çünkü çok çok özledik onları demiş. Evet, ben de çok özledim. Özellikle yeğenimi, 3 yaşındaki yeğenimi o kadar özledim ki burnumda tütüyor. Delireceğim gerçekten. Çılgınlar gibi gezeceğim demiş birisi. Hayatıma devam etmek istiyorum demiş. Ailemi görmek istiyorum. Sevdiğimi görmek istiyorum. Okula gitmek istiyorum. Ailemle dışarı çıkıp gezmek istiyorum. Türkiye'ye gelmek istiyorum. Ailemi görmek istiyorum. Dışarıda gezmek istiyorum. Spora gitmek istiyorum. Mesela o kadar fazla ki aslında bu. Şükretmek istiyorum demiş birisi. Yani gerçekten yapacağımız ilk şey bu olacak herhalde. Ellerimizi açıp böyle bunu kazasız belasız sağlıklı bir şekilde hiç bir sevdiğimizi kaybetmeden atlatabilirsek ilk yapacağım şey benim de gerçekten şükretmek olacak ki yani her gün her gün bol bol dua ediyorum. Hiç yapmadığım kadar. Tatile çıkmak istiyorum demiş birisi. Değil mi? Ama şu aralar tatil planlarını epey bir ötelemiş durumdayız. Yani öngöremiyoruz önümüzü.
Başka yurt dışındayım, Türkiye'ye gelmek istiyorum demiş. Biri daha Türkiye'ye gelmek istiyorum diyor. Oradaki gurbetçilerimiz de tabii buradaki ailelerini merak ediyorlar. Buradakiler keza onları merak ediyorlar. Zor yani memleketinden ayrı bu süreci yaşamak bir şekilde. O da zordur yani. Çatır çatır para harcayacağım. Evden çıkamıyoruz, parayı harcayamıyoruz. <laughs> Olsun. Bak bu da belki böyle bir dönemdir. Hani paranızı daha doğrusu tasarruf etme dönemidir belki. O yüzden boş verin. Bu devirde de harcamıyor olun yani. Ne güzel para biriktirmiş olursunuz. Ben de şunu anladım arkadaşlar. Yani gelirimin o kadar büyük bir kısmını, belki şunu söyleyeceğim size. Hatta bu salgın ortaya çıkmasaydı ben size birkaç video çekecektim. İşte böyle hani ucuz şekilde seyahat etmenin yolları, bütçenizin ne kadarını buraya ayırmalısınız gibi şeyler çekecektim. Sonra tabii bu rafa kalktı. Onları çekmeden önce bir hesaplama yaptığım için hani rakamlara baktım. Yani kazancımın neredeyse 4'te 3'ünden fazlasını seyahatlere veriyormuşum. Çok enteresan bir kalem. Ben de <laughs> o yüzden sizin gibi şu an harcayamıyorum. <laughs> Bayağı zenginim yani. Bayağı zenginim. Yani işin latifesi de o. Yani şöyle söyleyeyim, hani o dönemde hiç gözün görmüyor tabii. Harcıyorsun, harcıyorsun. Bir anda o gider kalemin şak diye ortadan kalkınca tabii insan böyle bir şaşırıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Ben de şu anda paramı tasarruf ediyorum yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Alışveriş yapmak istiyorum, gezmek istiyorum demiş biri. Doğru. Ben de öyle. Ya alışveriş yapmayı çok sevmiyorum. İnternet üzerinden falan yapıyorum genelde. Daralıyorum yani çünkü normalde de. Sevdiklerimle sinemaya gitmek, sağlıklı olmanın kıymetini bilmek istiyorum. Değil mi? Yani şu anda bile anladık aslında sağlıklı olmanın kıymetini. Arkadaşlarımla kahve içmeye gideceğim demiş. Tatile çıkmak istiyorum. Aslında çoğu böyle benzer şeyler etrafında dolanıyor. Şöyle de farklı bir şeyler arıyorum. Yurt dışına gitmek istiyorum demiş biri. İtalya'ya gitmek isteyeceğim. Ya gerçekten onlar çok zor durumdalar. Her gün gelen vakalar, ölüm haberleri. Şimdi İspanya'da keza öyle şekilde. İnşallah bizdeki de vaka sayıları, ölüm sayıları daha da yükseklere gitmez ama ya oranın toparlaması epey bir zaman alacak gibi gözüküyor. Allah herkese gerçekten güç kuvvet versin. Yani herkese o durumdan kurtarsın diliyorum. Yani bütün dünya için aslında aynı şeyi diliyorum. Bizim için tabii öncelikle sevdiklerim için ama dünyadaki bütün insanları ilgilendiren çok kötü bir şey yaşıyoruz şu anda. O yüzden herkes umarım bunu en az vakayla demeyeceğim tabii. Almış başını gidiyor rakamlar bazı yerlerde ama ya bundan daha fazlasını yaşaması hiç kimse inşallah. Yani bunu diliyorum. Halı saha maçı yapmak istiyorum. Kırdığım, üzdüğüm insanlardan özür dilemek istiyorum. Kalplerini kazanmak istiyorum demiş birisi. Ya dediğim gibi bunu beklemenize gerek yok. Yani ara telefonu söyle şu anda.
Söyle yani, şu anda salgının bitmesini beklemene gerek yok. Üniversiteye gitmek istiyorum. Kamp yapacağım demiş. Ben de kampı çok seviyorum ya. Ara ara böyle eski fotoğraflarıma falan bakıyorum. O kadar isterdim ki ben de hani şu anda özgürlüğümün elimde olmasını. Benim de çok fazla planlarım vardı. Kamp gibi böyle, ne bileyim tatil gibi. Olsun yani, önemli olan sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam ediyor olmak şu anda arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey kafanıza takmayın. Bir de böyle bir şeyi kafaya takmak da şey yapıyormuş. Nasıl söyleyeyim size, bağışıklığı çok azaltıp zayıflatıyormuş insanın hastalıklara karşı. Lütfen kendinize gelin. Pozitif düşünceyi hiçbir zaman bırakmıyoruz. Motosiklete atlayıp sahil boyu rahatça gezmek istiyorum demiş bir tanesi. Dışarıya çıkıp her yere dokunup herkese tokalaşmak. Hayır, bence bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Yani bu normalde de şu anda ekstra zaten yapılmaması gereken bir şey. Ama bu virüs ortadan kalktıktan sonra da bence bunu yapmayın. Çünkü hiç hijyenik ve sağlıklı bir durum değil. Bence. Çimlerin üstüne deli danalar gibi tepinmek istiyorum demiş birisi. Anneme sarılmak istiyorum. Ha, ne güzel. Milano'ya gitmek istiyorum demiş birisi. Stadyumda maç seyretmek istiyorum. Sabaha kadar dışarıda takılacağım demiş. <laughs> Evin dışında yapılabilecek her şey, herhangi bir şey olabilir demiş bir takipçim. Güzel. Camping çok fazla var. Sevdiğim kadına kavuşmak istiyorum. Hemen sarılmak istiyorum demiş. İnşallah bir an önce kavuşursun. Dönerciye gidip dürüm yemek <laughs> istiyorum diyor. Abi nasıl bir hayal bu ya? Nasıl bir hedeftir yani? Yani şey de çok fazla geliyor. Üzdüğüm kişi var. Üzdüğüm kişiler var. Onların kalbini kazanmak istiyorum. İşte onları gönlünü almak istiyorum gibi mesaj da çok fazla geliyor. Güzel, sevdiklerimizin kıymetini anladığımız bir dönemdeyiz demek ki. Kocaman sarılacağım anneme ve kardeşime demiş bir takipçim. Evden dışarıya çıkmak istiyorum demiş. Sevdiklerime doya doya sarılmak istiyorum. Evde kalmaya devam edeceğim demiş <laughs> birisi. Niye ya? Çok enteresan. Peki. Spor salonuna gitmek istiyorum demiş. Dışarı çıkıp sesim yettiği kadar bağıracağım demiş. Deli muamelesi görmeyesin ya. Buna da dikkat etmek lazım yani. İnsanları rahatsız etmemek de gerekiyor bence. Okuluma gidip sıramı öpmek istiyorum. Tabii ki herkese de sarılacağım demiş bir takipçim. Nefes almak istiyorum diyor. Güzel. Yüzmek istiyorum, kamp yapmak istiyorum. Üniversitemi çok özledim. Üniversiteme gitmek istiyorum. Dışarıya çıkıp temiz hava almak istiyorum. Değişiklik olmayacak. Sıradan hayatıma devam edeceğim. Zaten hep evdeyim ve sosyal mesafem var insanlara diyor. Bak bence bu farklı bir şey. O zaman bunu gönüllü olarak yapıyordun. Yani daha doğrusu belki de farkında olmadan yapıyordun. Şimdi yani hiç mi özgürlüğünün farkına varmadın? Hiç mi böyle dışarıda geçirdiğin zamanları özlemiyorsun? Yani çok kısıtlı veya evde geçirdiğin zamanlara göre belki o dilim daha kısa olsa da şu anda aklına gelip hiç mi böyle içinden geçirmiyorsun? Keşke dışarıda olsaydım diye. Bilemiyorum. Yani o da ilginç bir fikir işte. Festival veya konsere gitmek istiyorum. Sabaha kadar Eğlenmek istiyorum demiş. Yurt dışına çıkmak istiyorum diyor birisi. Her yere, herkese dokunacağım demiş. Virüs gibi konuştun ya şu anda. Hani bunu yazan kişiyi böyle kafamda seslendirdim. <laughs> Oluyor ya bazı reklamlarda virüsleri böyle seslendiriyorlar. Böyle çamaşır suyu reklamlarında falan. Sanki öyle bir ses geldi kafama. Yok ya, her yere herkese dokunma diyorum ya, hijyenik değil yani. Bunu yapmak hiç güzel değil bence. Halı saha maçı yapmak da çok fazla geliyor. Bol bol ibadet edeceğim demiş. İbadet şu anda da edebilirsin yani. Salgının bitmesine gerek yok. Devam edelim. Dışarıya çıkıp top oynamak istiyorum. Maç izlemek istiyorum. Ben Bursa'dayım. 15 yaşındaki kızım İstanbul'da yaşıyor. Hemen onun yanına koşa koşa geleceğim demiş. Sokağa çıkıp top oynamak istiyorum demiş birisi. Doğum günümü kutlamak istiyorum demiş. Bir de bu var. Benim de yakınımdaki birçok insan doğum günün kutlamasını erteledi. Yine belki doğum günü kutlaması diğer şeylerin yanında biraz daha basit kalıyor olabilir ama hani düğününü erteleyen tanıdıklarım oldu, akrabalarım oldu. Cenaze törenlerini böyle kısıtlı sayıda insanlarla yapmak zorunda kalan insanlar oldu çevremde. O yüzden hani varsın doğum gününüzün kutlaması biraz ertelensin, telafi edersiniz yani. Bodrum'a gidip tatil yapmak istiyorum demiş bir takipçim de. Güzel. Yatmak uyumak <laughs> istiyorum demiş. Bol bol vaktim var şu an, yatayım işte. 10 kilo çiğ köfte yiyeceğim. Aşerdim demiş. Zor bir soru. Herhalde arabamı yıkatmak ilk isteğim olur. Abi hiç aklımın ucuna gelmedi arabamı yıkatmak ya. Ben o konuda tembel bir insanım galiba ama bazı böyle manyaklar var. Arabasının işte bakımı böyle her şeyin önünde falan geliyor ya. Böyle 2 günde bir arabasını yıkatıyor falan. O insanlardansın muhakkak sen de. Heh bak bu çok güzel. Rahat rahat öksüreceğim. Hastalık psikolojisine kapılmamak için öksüremiyorum demiş. Sen hastalık psikolojisine kapılmamak için öksüremiyorsun. Ben de mesela geçen gün yayında başıma geldi. Yayında böyle bir öksürdüm, tamam mı? Karşımdaki konuk böyle bir şey anlatıyordu o sırada. O bile böyle hafiften kendini düzeltti, ne oluyor lan falan dedi böyle içinden. Kesin anladım onu. Dışarıdaysam da bundan çekiniyorum. Çünkü karşımdaki insanı sanki rahatsız ediyormuşum gibi geliyor. Bir yandan da ben de acaba öksürdüğüm için işte bir sıkıntım mı var diye de düşünüyorum. Hani öksürüyorum derken hani böyle boğazını temizlemek için öksürürsün ya ara ara. Yani kronik bir öksürük durumundan da bahsetmiyorum. Hani onda dahi insan hem kendisinden hem çevresinden çekiniyor ya. Çok enteresan bir duruma geldik. Yani Allah hepimize gerçekten akıl fikir versin diyorum. Şükür namazı kılmak olacak demiş birisi. Güzel. Dışarıda yemek yemek istiyorum. Kolonyayı evimin baş yerine koyacağım. Her gün ona bakacağım demiş. Belki de sürmeye devam ederiz ha. Belki de bu alışkanlık olur bizde. Bilemiyorum. Gezmek istiyorum diyor birisi.
Rahatça sabah işime gitmek istiyorum demiş. Ya bu hepimizde var tabii ki. Bir şekilde çalışmak zorundayız. Ben de çalışıyorum. Hani benim de sürekli evde olduğumu sanan bir kesim var. Öyle değil, ben de görevimin başındayım. Ben de işimi yapıyorum, işime gidiyorum. Hani işimden arta kalan zamanımın hepsini evde geçiriyorum. Elbette hepimiz işe giderken her ne kadar yani o önlemler alınmış olsa da insan bir tırsıyor tabii ki yani. Çünkü bu hiç beklemediğiniz bir anda size bulaşabilir. Hava yoluyla olabilir, temas yoluyla daha çok oluyor biliyorsunuz. Hani hiç beklemediğimiz bir yerden bu virüsü alabiliriz. Korkusu tabii ki var. Yani o yüzden yalnız değilsin. Hani ben de aynı şeyi hissediyorum. Bu bence toplum olarak hepimizin ortak hani psikolojisi. Umarız bundan çok yakın zamanda kurtuluruz ya. Çok istiyorum. Annemi ve babamı yemeğe getirmek olacak. Kız kardeşim var, onu da unutmadım. Hepsini yemeğe götüreceğim demiş. Güzel bir aile tablosu şimdi kafamda canlandı. Çıkıp temiz havada rahatça yürümek istiyorum. Kanala gelip sana evlenme teklif etmek <laughs> istiyorum demiş. Hiç boşuna etme, kabul etmeyeceğim çünkü. <laughs> Ofisimi açmak istiyorum, işime gitmek istiyorum demiş birisi. Kocaman sarılacağım vesaire. Kumsalda başıboş, çıplak ayakla yürüyüp ayağımı denize sokmak istiyorum ve bağırmak istiyorum demiş. Yurt dışına çıkmak istiyorum demiş birisi. Ya aslında bu kadar. Daha tabii bunların örnekleri çoğaltılabilir ama hepsi genelde dediğim gibi ortak paydada birleşiyor. Bunlar, ben böyle sizin de görüşlerinizi almak istedim. Çünkü ben de sizlerle gerçekten aynı duygulara sahibim. Aynı hayallere sahibim. Umarız bu virüsten bir an önce kurtuluruz. Umarız daha fazla hasar almadan, daha fazla vaka sayısına ve ölüm sayısına ulaşmadan bundan kurtulmuş oluruz ve hepimiz, her birimiz gerçekten hayallerine kavuşmuş oluruz. Çünkü hepimizin hayalleri çok fazla. Hepimiz bazı şeylerin kıymetini anladık. Ben kendi adıma dediğim gibi bazı şeyleri çok çabuk tüketmeye başlamışım ve bir rutine girmişim ve orada o yolda böyle etrafıma sağıma soluma bakmadan yürüyormuşum. Çok rutinleşmiş benim için her şey. Biraz o rutinin dışına çıktım. Evime çok fazla önem vermiyormuşum mesela son zamanlarda. Daha çok otel gibi kullanıyormuşum. Ona kıymet vermiyormuşum. Evime çok kıymet vermeye başladım. Sağına soluna, temizliğine, ne bileyim. Evim mesela şu anda hani erzak dolu. Abartmadım tabii ki, o stokçuluk anlamında değil ama hak ettiği gibi muamele etmeye başladım evime. Ev gibi ev oldu, sıcak bir ortam oldu. O yüzden çok mutluyum aslında evimde vakit geçirdiğim için. Umarız hepimiz bu virüsten korunuruz. Umarız hepimiz bunu atlatırız. Sevdiklerimizin hiçbirini de kaybetmeyiz. Gerçekten özellikle bunu yaşlılar için diliyorum. Artı önlemini alan herkes için ve tabii sevdiklerim için, ülkem için ve tabii tüm dünyadaki tüm insanlık için diliyorum bunu. Teşekkür ederim bu videoyu takip ettiğiniz için. Yeni videolar da gelecek bu arada. Evde bir vlog çekmeyi planlıyorum. Evde karantina altındayken. Bir de farklı şeyler de yapmaya çalışacağım. Teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.